Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kabaklı yulaflı çorba yapıyoruz. Pişirme tenceremize bir çay bardağı yulafımızı ekliyoruz. Üzerine bir litre suyumuzu ilave ediyoruz. İlk önce açık ateşte, suyumuz kaynadıktan sonra da kısık ateşte bir beş dakika pişmeye bırakıyoruz yulaflarımızı. Yulaflarımız bu aşamada yumuşamaya başladı. Üzerlerine iki orta boy kabağımızı doğrayıp ekliyoruz. Kabak ve yulaf diyetlerimizin ve detokslarımızın baş tacı. Her ikisinde lezzet uyumu çok güzel oldu. Şiddetle tavsiye ediyorum. yedi sekiz dakika daha kaynadıktan sonra kabaklarımız oldu. Üzerindeki köpüklerimizi de gördüğünüz şekilde alıyoruz ki daha canlı bir çorba elde edebilelim diye. İyice kıvamını kontrol ettik. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığına da yakın karabiberimizi ilave ediyoruz. Yarım bağ dereotumuzu da ekliyoruz. bir iki dakika daha piştikten sonra blenderdan geçiriyoruz. Afiyet olsun.